Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Mısır'la başlayalım. Mısır'da Sisi'den açıklamalar geldi. Mısır'da olanlar Allah'ın yardımı olmadan asla olmazdı. Yemin ediyorum benim yanımda Allah'ın yardımı var. Yemin ediyorum bu Allah'ın yardımı şeklinde açıklamalarda bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise belirli sayıda Türk askerinin mutlaka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kalması gerekiyor açıklamasında bulundu. Bilindiği gibi Gürcistan ve Azerbaycan İran tırlarına karşı önlem almış durumda. Türkiye son zamanlarda Van ve diğer sınır bölgelerinde İran'dan gelen tırların denetimini arttırınca yüksek miktarda malum madde yakalanmıştı. Gürcistan İran'dan gelen tüm tır, araç ve insan girişini durdururken Hindistan'dan da bugün benzer bir karar geldi. Hindistan limanlarında İran'dan gelen konteynerlarda malum madde ele geçirdi. Daha sonrasında ise Hindistan İran tırlarının girişine izin vermiyor. Azerbaycan ise İran tırlarının Ermenistan ile malum madde kaçakçılığı yaptığını iddia etmişti. İran ve malum madde kaçakçılığı konusunda önümüzdeki dönemde çok sayıda tartışma olacağı da ifade ediliyor. Somali basınından haber görmektesiniz. Somali Başbakanı Muhammed Hüseyin Roble, ülkemiz Türkiye'nin Somali Büyükelçisi Mehmet Yılmaz ile makamında bir araya geldi. İki kardeş ülke arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi, Türkiye'nin Somali'deki kalkınma projeleri ve ülkedeki seçimlerin ele alındığı ifade ediliyor. Turist oranını görmektesiniz. iki bin on dokuz yılına göre ülkemizde yüzde eksi on iki azalma var. Baktığımızda Yunanistan'da ise sadece yüzde dörtlük azalma olduğunu görmekteyiz. Bazı bölgelerde yüzde kırk altıya kadar azalma var. Suriye'de rejimin takviye yaptığı ifade ediliyor. Çok namlu roket atar sistemleri bu bölgeye yollanıyor. Rus paralı asker kaynağı Rus Vesna tarafından bu görüntüler servis ediliyor. Rus paralı askerleri iki yüz elli bin askerin hazır olduğunu iddia ediyor. Özellikle Münbiç bölgesine sevkiyat yapıldığını da belirtelim. Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir'den açıklamalar geldi. Silah sistemlerinin tamamında dışa bağımlılığı sona erdirmekte kararlıyız. Birden fazla mühimmat atabilen ilk çoklu bomba atarımız T G kırk ayarlanabilir kazıklı optik nişangah ve etkili atışlara sahip açıklamasında bulundu. Sektörümüzün başarılı temsilcisini tebrik ediyoruz şeklinde Savunma Sanayi Başkanı'ndan video servis ediliyor.
Lübnanlılar zor hayatlarından kurtulmak için ülkelerini terk ediyor. Lübnan'dan kaçma girişiminde bulunan Samir Avad, insan kaçakçısının benden istediği parayı ödeyebilmek için araba ve cep telefonu dahil her şeyimi satıp yolculuk yaptım. Daha sonrasında Kıbrıs'ta yakalandıktan sonra Lübnan'a getirildik ve sorguya çekildik. Tüm dünya ülkemizin mali, ekonomik ve siyasi açıdan çöktüğünü görüyor açıklamasında bulundu. Türk Konseyi Zirvesi'nden bahsedelim. Budapeşte'de gerçekleşen Bağımsızlık ve İşbirliği'nin otuzuncu yılında Türk Devletleri başlıklı konferansta Türk Konseyi Aksakallılar Keneşi üyesi Binali Yıldırım'ın ve Hasan Hasanov'un konuşma yaptığı ifade ediliyor. Yunanistan basınına bakıyoruz. Öncelikle Yunanistan basını üç konu üzerinde duruyor. Birincisinde Türkiye Avrupa'daki enerji krizini kutluyor. Azerbaycan'dan petrole yeni bir şok şeklinde paylaşılmış. Yine diğer haberlerinde ise bu sefer konuştukları konu Mısır'ın hamlesi, Türkiye Etiyopya'ya insansız hava araçları satıyor. Yunanistan denkleme nasıl giriyor sorusu yöneltilmiş. Yine buradan kendilerine nasıl pay çıkardılar birazdan bakacağız. Yine Yunanistan, İsrail, Güney Kıbrıs, Mısır, Doğu Akdeniz'i yeraltı kablolarıyla dolduruyor. Sıkıntılı Türkiye müdahale etmek isteyecek mi şeklinde soru yöneltilmiş. Öncelikle ilk haberlerinde şu cümleye bakalım. Avrupa'nın ve genel olarak Batı'nın ciddi enerji sorunlarıyla karşı karşıya olduğunu ve kışın haneler için her zamankinden daha zor görüldüğü bir dönemde Türkiye, Azerbaycan ile yeni bir anlaşma yaparak kendi enerji verimliliğini güvence altına alarak ironik bir şekilde zemin kaybediyor. Azerbaycan'dan iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar geçerli olacak ilave on bir milyar metreküp doğalgaz anlaşması imzalandıktan sonra komşu ülkemiz için kışın doğalgaz sorunu olmayacak. Bir ay içinde dört milyar metreküp depolama kapasitesi Türk tarafı metre sayaçlarını tamamen dolduracağını ve vatandaşların fiyat artışından korunacağını iddia ediyor. Gaz arzı Azerbaycan gazını taşıyan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi yani TANAP sayesinde ve Rus gazını taşıyan Türk Akım Doğalgaz Hattı sayesinde Türkiye'den geçiyor cümlesini kullanmışlar. Türkiye'nin aksine Avrupa'ya gaz arzı konusunda ciddi bir endişe var. Fiyatlar anormal. dokuz ayda fiyatlar İngiltere'de yüzde iki yüz elli, Almanya'da iki yüz doksan, Hollanda'da ise iki yüz yetmiş arttı. Ülkemizde de artış var. Ülkemizde de yüzde elli beşlik artış olduğu ifade edilmiş. Bu şekilde Yunan basınında haber servis ediliyor.
Diğer haberlerinde Etiyopya'ya SİHA satışından bahsetmişler. Türkiye insansız hava araçları satarak Afrika dış politikasını şekillendirmeye çalışıyor. Anlaşmalara aşina dört kaynağa göre Türkiye uluslararası çatışmalarda başarılı bir şekilde kullanılmasının ardından Fas ve Etiyopya ile yapılan anlaşmaların bir parçası olarak drone ihracatını geliştirmiş durumda. Türkiye'den Etiyopya'ya herhangi bir insansız hava aracı sevkiyatı, Nehrin Mavi Nil Hidroelektrik Barajı konusunda Addis Ababa ile ters düşen Ankara ve Mısır arasında zaten gergin olan ilişkilerin sürtüşmesine sebep olabilir cümlesini kullanmışlar. Mutlak sessizlikten de bahsediyor. Diplomatik bir açıklama yapılmadı. Burada ifade ediliyor. Bunun Libya üzerinde de etkisi olacağı yazılmış. Şunu okuyalım. Etiyopya'nın Türk insansız hava aracı teçhizatı da dahil olmak üzere Türkiye'nin Mısır'la gerilimleri artarken Ankara'nın Mısır'ı hem Libya hem de Türk-Libya Anlaşması ve bazı konularda zorladığı biliniyor. Aslında Türkiye Mısır ile ortak M E P oluşturmaya çalışırsa ve bayrakların satışını bunun için bir baskı aracı olarak kullanırsa bu ülkemiz için son derece endişe verici olur. Yukarıdakilerden eğer geçerliyseler Yunanistan mebinin yirmi sekizinci meridyenin doğusunda yani Rodos'taki Lindos'tan ve daha doğudaki Meis'e kadar Mısır ile sınırlandırılmaya özen göstermeyen denkleme dahil edilecektir ifadesini kullanmışlar. Kablolardan bahsediliyor. Helikopterler, İHA'lar, yüksek sürat tekneleriyle dört ülkenin özel kuvvetleri Doğu Akdeniz'i kontrol edecek. İsrail, Mısır, Güney Kıbrıs ve Yunanistan Doğu Akdeniz'de tek bir elektrik şebekesi oluşturacak şeklinde yine hayal kurmaya devam etmişler. Hoşça kalın.
The official state visit to Turkey occurred as both countries mark a hundred twenty-five years of diplomatic relations, making it uh, a historically significant trip. The two leaders um, discussed bilateral and regional issues of mutual concern. And during the bilateral meetings, both leaders expressed the will to further strengthen cooperation between Ethiopia and Turkey. President Erdoğan, on his part, affirmed support to Ethiopia in the areas of health,